Kardeşim 2 senedir kas erimesi vardı. Durumu çok kötüydü. Yani durumu ağırdı. Yani çocuk yürüyemiyordu, koşamıyordu. Yani durmakta zorluk çekiyordu, ayakta duramıyordu. Yürüdüğü zaman iki adımda bir nefesi sıkışıyordu. Yemek yiyemiyordu, yediklerini kusuyordu. Çocuk yani bayağı bir durumu kötüydü yani. Durumu hiç iyi değildi yani. Biz kendimiz bile yani omuzumuza atıp çocuğu yanımıza götürüyorduk. Her iki adımda bir yolda bekliyordu. 5 dakika, 2 dakika yürürdü, 5 dakika beklerdi çocuk. Doktorlara gittik, iğne tedavisi verdi bize, ilaç tedavisi verdik, faydasını göremedik. Çocuk göz göre gözümüzde erip gidiyordu çocuk. Yani gitgide kötüye gidiyordu. Şifalı bitkiler 8 ay kullandı kardeşim. Ayakta durmaya kalktı, yürüdü, yürümeye başladı, gidip gelmeye başladı. Yani bir öncekilerden ki sonra zamana baktığımızda çocuk yavaş yavaş kendini toparlamaya başladı, yani gelişti. Şu an yürüyor, koşuyor, geziyor, top oynuyor, bisiklete biniyor. Şu an hiçbir şikayeti yok. Yemeğini yiyor. Çocuğu omuzumda taşıyordum. Şu an çocuk maşallah yani bizden uzun boylu, daha bir gelişti, daha bir oldu. Şu an iş yerinde çalışıyor, paket siparişi götürüyor bisikletle. Maşallah çok iyi. Öncekine nazaran bayağı iyi yani. Hocama Allah razı olsun diyorum. Allah bin kere razı olsun.